Aslında toplumumuzun çok iyi bilmediği bir eski bir sanat bu kitre bebek. Kitre nedir? Kitre nereden oluşuyor? Bu Anadolu'nun birçok yerlerinde, yollarda, sokaklarda yürürken, sokaklarda çok yok artık çünkü her taraf betonlaştığı için, ama tarlaların kenarında, bahçelerde, birçok yerlerde gördüğümüz dikenli bir bitkidir. Keven diye geçer, geven diye geçer. Bölgeye göre değişir. Bölgelerine göre değişir. Bu uzun süre önce savaş zamanlarında aslında çok toplumumuz kullanmış bunu. Çok yağlı bir bitki olduğu için yakıt olarak kullanmış, ateşi tutuşturmak için kullanmış, aydınlatmalarda kullanılmış ve yok olmak üzere olan bir bitkiye dönüştü. Şu anda kesimi yasaklandı, koruma altında olan bir bitki. Kevenin öz sütüyle yapılıyor. Bu benim kullandığım malzeme, kitre dediğimiz. Ben seksen yılında ve aslında daha önce tanışmıştım ben bu kitre bebeklerle. Ben yapmak istediğim zaman tanıştığımız hocamız şöyle söylemişti: artık bunu hiç kimse yapmak istemiyor, neden sen merak ettin diye. Ben çocukluğumdan beri çok merak ediyorum. Çünkü ben hikayeleri, masalları bebeklerle annem bize anlatırdı. Benim için çok farklı bir değeri var ve kalıcı bir değeri olduğunu biliyorum. Ben çocuklarımı da aynı şekilde büyüttüm. Masal kahramanlarının bebeklerini, hayvan figürlerini yaparak oyuncak olarak kullandılar. İnsanlar üzerindeki, çocuklar üzerindeki etkisini çok iyi bildiğim için yüz ifadelerini biraz daha iyi verebilmek için çok araştırmalar yapıyordum ve kitre bebekle öyle tanışmış oldum. Çok değerli öğrencilerimiz var müzemizin kursuna gelen. Her birinin ayrı ayrı meslekleri var ama bu sanatımızın değerinin farkındalar ve yorgun yorgun işten çıktıktan sonra gelip bu sanatı gelecek benden sonra ben onlara aktarıyorum. Onlar gelecek nesillere aktarmak için çabalıyorlar. Hafta sonları geliyorlar zaman zaman. Bazen de beşten sonra çalıştıkları için işten çıkıp gelebiliyorlar. E, açıkçası bu beni son derece mutlu ediyor. Çünkü çok ciddi bir şekilde bu sanatın farkında olup çalışmalar yapıyorlar.
Buraya gezmek amaçlı gelmiştim zaten Mustafa Paşa'ya ki müzenin olduğunu bilmiyordum. Arkadaşlarımdan duydum. Gelip gezince bebeklerin yüzleri çok dikkatimi çekti. Ve ben de dahil olmak istedim ki hoca, burada olan kişiler o kadar ilgili ve alakalı ki bir de öğreticiler hemen bizi bir kucakladılar. Gelin işte size mesleği devam ettirelim diye teklifte bulundular. Biz de kabul ettik. Yani böyle şeylerin bence unutulmaması lazım. Günümüzde hala devam etmesi lazım. Çünkü yöresel kıyafetler, bebekler çok ilginç ve herkesin gelip görmesini isterim. Mustafa Paşa'ya bekleriz herkesi.
Burada atık malzemelerle birlikte değerlendirerek bebekleri oluşturuyoruz. Ee, daha sonra hobi olarak katılıyorum zaten. Ee, işten sonra geliyorum. Benim için zamanımı değerlendir- değerlendirebileceğim bir aktivite oluyor.
Bunda biraz daha fazla kullanman gerekiyor. Kitreyi. Şimdi kitre sürüyorum.
Yani ileriye yönelik e, sergilere katılabiliriz. Daha sonra müze, farklı bir müze oluşturabiliriz diye düşünüyoruz.
Daha önce hiçbir bilgim yoktu. Hani keven bitkisini biliyorduk ama bu e, kitrenin bu keven bitkisinden üretildiğini bilmiyorduk. Hani böyle bir şeyin ve bu kitrenin uzun yıllarca dayandığını da bilmiyordum. Bu atölyede öğrendim. E, normalde küçükken bize de annemiz bebekler yapıyordu. Ama hiç bu şekilde değil. Hani burada bir e, yüz ifadesi de kullanıyoruz, katıyoruz ve gerçekçi oluyor. Biraz daha hani gerçek bir insanın minyatür hali gibi tasarlanmış oluyor. Ben burada öğrenmiş oldum kitrenin ne olduğunu, ne amaçla kullanıldığını.